Size bir şey sormak istiyorum. Bu sabahtan beri uyandığınız andan şu ana kadar yaptığınız aktivitelerden kaç tanesini bilinçli bir şekilde yaptınız? Sizce yüzde kaç? Cevabı yüzde birin altında. Şuradan şuraya yürüdüğünüzde farkında olmadığınız, vücudunuzun tespit ettiği yirmi beş çeşit farklı koku duyarsınız. Vücudun kaydettiği ancak sizin farkında olmadığınız yüz çeşit ses bulunur. Tüm gün ve gece boyunca uyanıkken ve uykuda bu olur. Aktivitenizin yalnızca yüzde birinden daha az bir kısmının farkında olduğunuzda hayat size gelip geçici görünür. Yaptığınız şeylerin yüzde doksan dokuzunu bilinçsiz bir şekilde yaptığınızda hayat size gelip geçici görünür. Biri sokakta yere düşüp beyin hasarı gerçekleştiğinde sonrasında aniden mükemmel bir şekilde kafaları matematiğe çalışabilir. Bunu filmlerden duydunuz ama bu çok nadir olan bir durumdur. Diğer binlerce insan kafatasını yarar, iyileşmezler ya da ölürler. Hayatlarına devam edenler de vücutlarının bir kısmını kullanamazlar. Kazara şanslı olmak, var olmanın iyi bir yolu değildir. O yüzden ne zaman hoş bir kaza olsa buna kader deriz. Hatta bazılarınız Tanrı'nın benim için planları var dersiniz. Neyin kaybolduğunu bilmiyoruz ve buradan veya oradan tesadüf eseri bir şey başımıza düşebilir. Ancak hayat böyle işlemez. Eğer bir insan kendi kaderlerini kendileri yazmayı kendilerine vazife edinmezse, hala gelişimsel problemleri vardır demektir. Sadece hala tamamen ölmemişlerdir. Çünkü insan olmak, hayatımızı bilinçli olarak yaşamak anlamına gelir. İnsan olmak, hayatımızı istediğimiz gibi işleyebileceğimiz anlamına geliyor. Ancak bu popüler olan kader işleri, başarısızlığınızla başa çıkmanız için güzel bir güvencedir. Başarısız olduğunuzda bu kaderdir. Bu uzun süredir olan bir şey. Bu aslında kültürün temel doğası değildir. Tanrı'nın sizin için planları var demek yerine hayatınız sizin karmanız demek daha doğrudur. Bu da hayatınızı kendi ellerinizle kendiniz çiziyorsunuz anlamına geliyor. Üzerinizde yıldızların bir etkisi yoktur. Bu sadece sizsiniz. Üzerimizde milyonlarca etki var ama bundan çıkardığımız şey yine de biziz, değil mi? Kafamıza atılan bir şey elimizde değildir. Yolumuza çıkan şey elimizde değildir. Ama bundan ne çıkardığımız yüzde yüz bizim elimizdedir.